Hepinize selamlar arkadaşlar. Uzun bir süreden sonra BRAİNROT çalma serimizin Allah yeni bir videosunda karşınızdayız. Lan durun bakalım, sakın yeniden bir şey çalmayın, durun. Ne zamandan beri. Aha lan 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 dur. Ulan ne ara girdin içeri arkadaşlar, gördünüz. Bak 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 dondurdu bizi. Allah'tan erken dondurdu hemen. Bak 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 bak. Hemen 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 bunu alalım. Böyle dursun. 10 9 4 3 2 1 0. Hadi oğlum. Lan ha ha çaldı. Hayır hayır, koş koş koş. Lan gel. Nerede? Bak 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 bak. Senin buraya gelmen lazım. Seni nasıl alacağız oradan? Dur bir dakika. Bak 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 arkadaş, Allah'ım yarabbim, güzelim bir notumuzu çaldılar arkadaşlar. Hayır hayır hayır. Dondurdu bize. Hayır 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 hayır. Kalk kalk kalk. Kalk kalk. Hayır. Hayır ya arkadaşlar, güzelim brain rotumuzu çaldılar ya. Kaç milyonluk ya, nasıl olur bu? Oo, brain rot kodumuzu çaldı. Arkadaşlar bunu bizim hızlıca almamız lazım. Nasıl alacağız bunu? İki arkadaş vallahi bizi teşkaleye getirdi. 30 saniyemiz var. Bak içeride de birileri var. Oğlum bırakın lan brain rotlarımı. <laughs> Uzak dur brain rotumdan. Şey nasıl girdin içeri? Aa, arkadaşlar niye böyle oluyor bu oyun? Bir dakika hemen şimdi aldık. Ya uzun süre girmedik bu oyuna. Bu oyun niye böyle oluyor ya? Şimdi hemen bir dakika en hızlılarını bak bak bak. Alıyor biri de Allah'tan şey yapamaz. Galaxy tokadını alalım. Bunu alalım. Bunu alalım. Bir de görünmezi alalım. Hemen gittik şimdi bir dakika arkadaşlar. Çakallara bak arkadaşlar. Bunlar çok çakallar. 90 saniyemiz var Allah'tan. Şimdi bir dakika alalım şimdi. Oo güzelim buraya notumuzu çaldı ya çakal. Şimdi aldık bunu attık. Tamam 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 tamam. Nerede? Bak gitti güzelim buraya notumuz arkadaşlar. Hemen çaldı ya kaşla göz arasında. Şimdi bunları dışarı çıkarmamız lazım arkadaşlar. Nasıl çıkaracağız bunları? Baksanıza çökmüşler buraya. Çık oğlum çık. Çık dışarı. Çık. Çık dışarı. Çık dışarı çık. 60 saniyesi var arkadaşlar. 60 saniye içinde çaldırmamamız lazım ya. Buraya not kodumuzu çaldılar. Ben ne güzel onları çalmıştım sizler için biliyor musunuz? Nasıl çaldılar anlamadım ya. <laughs> Kaç oradan. Yürü git. Şimdi ne alacaktık biz buradan? Heh, şimdi alalım mı? Tamam. Ay arkadaşlar Allah'tan 50 milyar param oldu. Rebirth açacağım. Ama gerçi 250 milyar istiyor para ya. Nerede bunlar? Bak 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 çakal bak bak gitmemiş burada arkadaşlar. Bak dışarıda bu. Tamam şimdi bunu alacağız buradan. Hayır nerede bu? Aa görünmez olmuş lan. Bir dakika şimdi gidelim. Ya bir de arkadaşlar iki kişi sıkıştırdı beni, gördünüz mü? İki kişi sıkıştırdığı için hiçbir şey yapamadım. Aa gitti güzelim brain rotumuz. Neyse sıkıntı yok arkadaşlar. Ulan var ya onları ben sizin için oyundan çalmıştım arkadaşlar. Çok uğraşmıştım çalmak için bir de. Baksana şunlar da 220k veriyordu saniyede. Çok iyi çaldı ya. Neyse arkadaşlar sıkıntı yok. Şimdi bunu buraya koyalım. Bizim nerede görünmezimiz? Birinci ile de ikincinin yerini değiştirelim. Heh, tamam. Böyle gezelim görünmez. The Like Rush. Şimdi nerede bizim diğer brain rotumuz güzel olan? Ulan hiçbiri de onlar kadar güzel değil ki. Hep dandik brain rotlara kaldık. Bak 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 arkadaşlar çakallar çalmaya çalışıyor. Bir hop. Ya şey yapamadık bir de buglandık oyunda şansımıza. Çünkü buglanmasak ne güzel şey yapmazdık. Çaldırmazdık onu. Olsun ama yapacak bir şey yok artık. Şimdi gidelim arkadaşlar bakalım şimdi. Heh, güzel bir brain rot çalma umuduyla biz de oynayalım bu oyunu. Ama çok kötü oldu ya. Keşke çaldırmasaydık ya. Güzeli brain rot gitti ya. Üf. Neyse şimdi bize ne lazım ona bakalım. Gök kartalı lazım arkadaşlar. Gök kartalı nereden gelecek acaba bize? Nereden gelecek acaba bakalım bu. Şimdi bizim kaç saniyemiz var? 120 saniyemiz var. Arkadaşlar bunların hepsini birleştirelim diyorum. Ne diyorsunuz? Bizim artık kendi sunucumuzu açmamız lazım bu oyunda. Yoksa bunlar çalıp çalıp duracaklar bizim brain rotlarımızı. Aha, aa, bu kapattı mı? Kapattı. Neyse kapatsın. Tek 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 şahur. Ulan 100 saniye var ya. 100 saniye boyunca. Ulan nasıl çaldılar bir de? Arkadaşlar girer girmez çöktüler base'imize ya. Nasıl yaptılar onu? Aha güzel. Gel buraya. Gel buraya. Leri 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 leri. Sen bizimsin. Leri leri leri. 30 saniye içinde mitik güzel bir şey gelecek diyor. Tamam. Bekleriz 30 saniye. Gel bakayım sen buraya. Gel tamam. Güzel. Şimdi Alt tarafta boş şeyimiz kalmadı. Üstlere bakalım bir. Aha bir tane daha geldi lan. Şu büyükleri toplayalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Oğlum ben aldım ben. Hadi uzak kaybol. Oh, iyi tamam 60 saniyemiz var. Aa bir dakika. Bu muydu güzel gelen? Güzel gelen Brainrot buymuş herhalde arkadaşlar. Güzel gelen Brainrot'umuz buydu herhalde. Neyse bakalım bakalım. 60 saniyede başka bir şey çaldırmamamız lazım. Tamam gel sen de. Aa yer kalmamış lan. Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdi bakalım. 2,5. Ulan güzelim Brainrot'umuzu Los Bombilos'umuzu çaldılar. Ulan bir dakika bak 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 çakalım yeri burada bak. Bak ne yapıyor orada? Kaç 30 saniye var Allah'tan. Tamam sıkıntı yok. Oh Allah'tan 30 saniye var. Tamam o orada takılsız arkadaşlar. Biz şimdi bekleyelim. Yavaş yavaş. Nerede bunlar? İyi. Baksanıza Allah'tan güzel güzel daha brainrotlarımız var arkadaşlar. Şimdi şunu satalım biz. 10 saniyemiz var. Bu çakallar arkadaşlar çalmayı deneyecekler bizim brainrotumuzu. Bak arkada duruyor. Çak onu çalmaya çalışacak. Biz bunu yukarı alalım en iyisi. Gözümüzün önünde olmasın. Ulan bir kat daha büyüsek var ya. Hayır. Hayır hayır hayır. Nasıl çaldı? Dur bir dakika. Görünmez görünmez sıkıntı yok arkadaşlar. 3 2 sakin. Bak daha yine girdi. Sıkıntı yok. Hadi oğlum. Ha dur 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 şimdi tamam. Hop. Oh. Oh. Çaldırmadık. Oğlum manyak gibi oynuyor lan bunlar. Nasıl oldu bu? Nasıl bizde kendisini yerini değiştirebildi? Vallahi çaldırıyorduk güzelim brainrotumuzu. Arkadaşlar neymiş bunlar? Bu oyuncular deli gibi oynuyor. Ne olmuş bunlara? Bu oyun böyle değildi ya. <laughs> Vallahi çok şey yaptım ya. Lan niye bizle oynuyorsunuz bir de manyak herifler. Arkadaşlar biz ne yapalım biliyor musunuz en iyisi? Biz bu brainrotlarımızı birleştirelim. Bizden çalamasınlar bir daha bunlar. Alalım bunu. Grab yaptık. Fuse yapacağız bunları arkadaşlar artık. Nerede fuse yeri yakındır inşallah. Hadi bakalım şimdi. Hadi oğlum. Ulan onu inşallah almışımdır ben. Koyamadım değil mi? Senin yüzünden. Manyak herif. Uzak dur bizden. 100 saniye. Alacağım ben bunu, sıkıntı yok. Bu benim brainrotum. Bırak uzak durun benden. Oğlum manyak mısınız siz? Ya sen hasta mısın? Bıraksana benim brainrotumu. Ya buraya gel şimdi sana eziyet edeceğim ben gel. Gel bakalım buraya. Gel şimdi sana biraz zulüm var. Sen şimdi sen kimsin benim brainrotumu çalıyorsun? Hadi gel bakalım buraya. Kal burada. Evet biraz aklın başına geldi mi? Bence gelmiştir ha. <laughs> Çakal seni. Şimdi aldık biz bunu. Hadi götürelim. 70 saniyemiz var arkadaşlar. 70 saniyede bence götürebiliriz artık. Ya da bu deliler bize gelip vurmaya çalışmazlarsa yine. Bakalım. Tamam. Aa bir dakika bunun şey yok mu? Nasıl oldu bu? Pipi boneka boneka. Neyse boş ver. Bir bakalım kaç saniye var? 50 saniye var. 50 ulan var ya. Arkadaşlar biz bunu satalım mı ya? Kaç para yapıyor? 40 milyonluk gerçi hiçbir iş yapmaz ki. Ne yazıyorsun ne? Yürü git. İyi git, ne istiyorsun bizden ne? 10 çarpan. Arkadaşlar 10 çarpan yapmak da böyle çok zor tek başına ya. Görüyorsunuz herkes çalmaya çalışıyor brain rotlarımızı ya. Niye böyle oluyor? Oo burada. Ya gitti güzelim brain rotumuzu çaldılar ya en güzelini. Ne yazıyor? Bir şeyler yazıyorlar arkadaşlar. Bize kızıyorlar sanırım. Bak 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 tüm çakallar orada bekliyor. Görüyorsunuz mu? Şeyden dolayı. Arkadaşlar bizim bunu en azından yukarı mı koymamız lazım ya? 20 saniye var. Vallahi bekleyeceğiz burada. Yapacak bir şey yok. Hiçbir şey yok. Bunlar çalmasın diye. Uf, çok çok heyecanlı oyun. Çok heyecanlı. Ne olur brain rotlarımızı çalmayın gençler. Kaç saniye var? 10 saniye var. Şunu koyduk buraya. Hemen görünmez olduk arkadaşlar bizden çalmasınlar diye. Bekliyoruz. Şokiniz. Bak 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 nasıl vuruyor onlara. Görünmez kapanımız çok iyi iş yapıyor. O olmasa var ya büyük ihtimal. Bak bak bak. Oh bak ne ara çaldın onu. Ne ara girdin. Görünmez saylan bir de takılıyor. Of arkadaşlar bunu ne yapacağız ya? Bunu çok fena çalmaya çalışıyorlar. Ne yapacağız? Nasıl koruyacağız bunu? Neyse 100 saniye daha rahat, sıkıntı yok. Bir 100 saniye daha idare edersek çaldırmadan brain rotumuzu yeni seviyeye geçeceğiz. Ama arkadaşlar brain rot çalma serisi artık çok tehlikeli.
tehlikeli olmaya başladı ya. Baksanıza adamlara. Bak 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 nasıl çökmeye çalışıyorlar hepsi, görüyorsunuz mu? Allah'tan şeyimiz var. Bunların çalamayacağı bir yer lazım bize. Bak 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 tanellere dolaşıyorlar. Oğlum nereden biliyorsunuz bu kadar manyak manyak taktikleri siz? Ne kadar fenasınız siz ya. Ne kadar fenasınız. Uzak durun benim base'imin yanından. Nerelerdesiniz? Ne istiyorsunuz benden? Bir tek ben varım çalma yapabileceğiniz. Neyse 100 saniye var Allah'tan. Oy Allah gidiyordu güzelim brain notumuz. Ya biz kendi base'imizi savunmaktan çalamadık ki hiçbir şey. Ay bir de çalınacak hiçbir şey de yok şeyde oyunda. Baksanıza hep kötü kötü şeyler. Ne var burada? Mitik mitik bunların hepsi var zaten bizde. Oo üstte güzel bir şey var gibi lan. Dur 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 dur. Aha çıktı oyundan. Ne oldu? Ne oldu? Nasıl oldu bu? 20 saniye var. Aa oyundan çıktı, geri girdi hemen hızlıca. Neyse arkadaşlar hemen bir kendimizi yeniden sıfırlayalım. Klon şeyi iş yapıyor. Bak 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 bizim orada birilerini gördüğüm gibi. Tamam neyse. Şunu koyalım. Bak ulan bunları bir daha mı düzenleyeceğiz? Melis'in kafası burada kalsın. Sen de git buraya. Sen de git. Aha bak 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 çakallar burada arkadaşlar, görüyorsunuz mu? Hemen görünmez olalım. Kaç saniyemiz var bizim? 40. Bak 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 bunu çalacaklar ya. Buna uğraşacaklar biz de belli yani. Hemen oyundan da çıkabiliriz arkadaşlar. Nasıl yapsak acaba? Oyundan çıksak da riskli arkadaşlar yani şey olmuyor ki. Ulan bak kendi brain notumu takip edemiyorum. Brain notlarımı çaldırmayayım diye. Hepsi burada takılıyorlar. Çok çakal bunlar. Evet 20 saniye. Bak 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 bak. 20 19. Bak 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 gene başladılar çalmaya. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Uzak dur. Uzak. Bak bak lan ne yapıyorsun? Nasıl yapıyorsun onu? Hayır hayır. 6 5 hemen hemen. Of çık. Of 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 of. Tamam. Hayır lan. Hayır hayır. Lütfen lütfen. Oh oh kiterik. Oh son saniye kiterik valla. Ulan oğlum manyak herif. Ne istiyorsunuz bizim brain notlarımızdan? Yürüyün gidin base'imizden. Yürüyün gidin base'imizden. Aa heriflere bak ya. Aa oğlum yürüyün gidin lan. Ya baksana herife benim base'ime şey koymuş. Manyak herif ya. Yürü git. Ne istiyorsun ne? Yürü git. Yürü git. Yürü git buradan. Sana yok burada brain not. Hadi kaybol. Yürü. Yürü git. Yürü git manyak herif seni. Hadi bakalım. Aldım bunu. Kal orada aşağıda sen o zaman. Brain notumuzdan uzak durun ya. <laughs> Arkadaşlar bunu çalmak için elinden geleni yaptılar ya. Çok fena bunlar. Hop dur bakalım burada bir şeyler var gibi. Alamadık, çok güzel. Şimdi bize lazım gök kartalı ama bizde para yok. Arkadaşlar biz buna anca özel server açacağız da kendimize öyle yapacağız. Baksanıza bunlar şey gibi yam yam gibiler. Herkes her şeyi çalmaya çalışıyor. Hiç şey yapmıyorlar da yani. Bir de bir kişi değil 3-5 kişi geliyorlar arkadaşlar. Bir tane bizi çaldılar bile. Ulan ne güzel şeyimiz vardı. Milyon milyon para biriktiriyorduk. Kaşla göz arasında yürüttüler brain rotumuzu. Hiç adamın gözünün yaşına bakmıyorlar. Şimdi bakalım var mı çalınacak bir şey. Evet hiç güzel bir şey yok arkadaşlar. Ben onları gökkuşağı event'ından çalmıştım biliyor musunuz? O kadar uğraşmıştım onu çalmak için. Ama işte onlar da benden çaldılar arkadaşlar. 4 kişi saldırdılar oyun başında gördünüz. Çalamadık yeri. Bak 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 gene gelmiş. Oğlum yürü git buradan. Yürü git. Yürü git lan. Yürü git. Lan gitsene. Git. Niye gitmiyor bu? Nerede bunun gerçeği? Bak arkadaşlar bunlar çalmaya çalışacaklar. Üstten falan hopluyorlar. Ne yapalım? O zaman arkadaşlar oyunu burada bırakalım bence. Bunlar yoksa çalacaklar. Biz kendi... Bak bak bak. Yürü git oğlum. Arkadaşlar videoları devam gelmişsiniz. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.